Bugün 25 Kasım, Kadına Karşı Şiddete Yönelik Uluslararası Mücadele Günü. Erenler'deki arkadaşlara kadın kavramı nedir? Kadın hakları hakkında ne düşünüyorsunuz diye soracağız. Haydi başlayalım. Kadına karşı şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim Türkçem yok bu.
No Turkish, no Turkish. Yeah.
Siz?
Yani kadına karşı şiddette ya Türkiye'de şu an biraz şey böyle bayağı bir arttı olaylar. Yani iyi bir şey değil. Gerçekten iyi bir şey değil.
Peki bunun yaptırımı sizce ne olmalı?
Sağlam bir ceza olması lazım.
Peki kadın kavramı sizin için ne ifade ediyor diye sorayım.
Kadın yani dediğimiz gibi analarımız, yani cennet annelerimizin ayaklarının altındadır. Yani kadının değeri bizde bayağı büyük bir şey, önemli.
Yani bunun Türkiye'de çok da bir anlamı var mı bilemiyorum ama bence birçok şey yapılabilir. Yani özellikle ilk önce bir bilinçlendirme çok önemli bu konuda. Fakat Türkiye'de bunun olması ne kadar doğru veya ne kadar yanlış onu kimse bilemiyor maalesef. Ama bilinçlendirme bence bu konuda çok önemli. İlk olarak bence erkekler bu konuda bilinçlendirmeli veya ailesel olarak çok bilinçlendirmeli, toplum olarak.
Bence daha çok eğitim annede başlamalı ya. Erkek aileden önce bence öncelikle anneden başlıyor eğitim. Babadan daha çok anneden çocuklar ne görürse ne öğrenirse o şekilde devam ediyor. Ben erkek çocuklarının biraz daha titiz davranılarak yetiştirilmesinden yanayım yani. O şekilde düşünüyorum.
Peki kadına karşı şiddetin sizce yaptırımı ne olmalı?
Ya verilebilecek en ağır cezalar neyse onların verilmesini istiyoruz. Şimdi idam dersek şimdi
Ya şimdi idam dersek idam da çok anlamsız farklı yerlere gideceği için her şekilde bunun hani ölçütü çok önemli. Hani şimdi nasıl bir kadına şiddet? Yani ölümle mi sonuçlanmış, nasıl sonuçlanmış bunun sonucu çok önemli.
Ben idama şu yönden karşıyım ya. Şimdi yarın öbür gün yanlış insan öldüğünde geri dönüşü olmayacak. Onun için idama karşıyım ama yaptırılabilecek en ağır cezalar hangileri ise hangisi ise onun uygulanmasından yanayım yani.
Kısas veya idam dediği gibi kısas.
Evet.
Hani kadınlar hani yanlış anlamayın biraz daha savunmasız olduğundan dolayı daha güçsüz, erkeklere daha güçsüz olduğundan dolayı yani erkeklere karşı daha güçlü olan devlet, hükümet veya ne bileyim daha üst silahlı kuvvetler diyebileceğimiz veya mahkemeler. Bunlara karşı yaptırımlar ne olur dediğimizde de işte şey olabilir yani idam veya kısas, başka yol olmaz hani.
Onlar insan, biz insanoğluyuz. Biz kadından doğduk. Niye kadınla şiddet uygulayalım ki? Yani
Kesinlikle. Bizim annelerimiz de kadın ona bakarsınız.
İnsan ailesine, babası, annesine el kaldıramıyor ama sokaktaki bir kadına niye el kaldırsın?
Böyle bir şey olmaz.
Yani kadına şiddet kesinlikle yanlış. Yaptırımı bence şu anda bizim ülkemizde çok hafif. Çünkü suç işlense de suç affediliyor. Kadına bir şekilde baskı ya ailesinden ya yakınlarından baskı uygulanıp hani hapse girse de ya geri çektiriliyor ya bir şey yapıyor. Buna devletin el atması lazım. Kadına şiddet varsa bu kamu davası olup kamunun el atması lazım.
Kesinlikle. Anayasal olarak bu ilgili şey olması lazım.
Yani kişi değil direkt kadınsa anayasal olarak devlet yönelip bunu mesela şeyse yönetmelikle hani cezası verilmeli yani kadına bırakılmamalı.
Bir yönetmelik tarzı bir şey yapılması gerekiyor.
Çünkü kadını baskılıyorlar bizim ülkemizde. Kadın tarafı da baskılıyor. Bu baban hani şey diyor, kocam bu seni dövebilir. Ama bu yanlış. Kocası dövmez. Çünkü o da bir insan, o da insan. Bu yüzden hani devlet mesela şiddet uyguladığı anda diyecek ki bu kamu davasıdır. Sen ne kadar şeyini çeksen de bu sana şiddet uygulayan başkasına da uygulayabilir. Bu yüzden hani kendisi devlet ceza vermesi lazım. Şu anda yetersiz. Zaten hiçbir şekilde bizim cezalarımız yetersiz. Kadın nedir? Kadın bizde eşit olan cinsiyet olarak bizde her şey eşit, sadece cinsiyet olarak kadın yani. Geri kalan bütün her şey bizde eşit.
Aynen. Bence kesinlikle erkeklerden bence daha da değerli de olabilir. Çünkü annelerimiz var. Onlar olmasa şu an belki de biz hayatta olmayacağız. Ne varsa küçüklükten beri bir çocuğu yetiştiren annedir, değil mi? Bu kadındır yani. Bütün emek, bütün evlilikteki büyük sorumluluk ondadır. O yüzden bence çok değerli bir varlıktır.
Yani görüyoruz yolda yürüyen kadının, biz de şimdi yolda yürüyoruz. Birinin bizi öldürmeyeceği ne malum şu an.
Aynen böyle giyinmeseydin, şöyle yapmasaydın falan direkt kadını suçlamaya yönelik.
Şöyle yapmasaydım, böyle yapmasaydım.
Bu konuda bence devlet bir şeyler yapmalı.
Çok yanlış.
Bir de kısaca şunu sorayım. Kadın kavramı sizin için ne ifade ediyor?
Ya
Kadın bence her şeydir.
Kadın nedir?
her şeydir ya.
Her şey kesinlikle.
Kadın olmasa bu ülke var ya asla ayakta duramaz. Bir hani erkek böyle eşitsizlik olmasın. Bir erkek kadın olmasa yani bir şey söyleyeyim mi? Bir seneden fazla <laughs> yaşayamaz.
Yaşayamaz kesinlikle.
Ya hiçbir şey bilmiyor. Ne bileyim.
En basiti bir birey doğuyor, o kadın onu büyütüyor. Erkekler asla.
Yani kesinlikle.
Bir erkeğin uykusundan kalkıp o gece saatlerinde çocuğunu emzirebileceğini sanmıyorum şahsen.
Bir şey söyleyeyim mi? Kadına o kadar muhtaçlar ama bir o kadar da kadına şiddete ezmeye meyilliler. Bunu anlamış değilim.
Aynen öyle.
İnsanoğlunun fıtratında var herhalde böyle nankörlük. Kadınlar olmasa hani bence kimse bir şey de yapamaz bu ülkede.
Çok küfür ederdim de gerek yok. İşte.
Peki bir şey daha sorayım. Kadın kavramı sizin için ne ifade ediyor?
Cenneti.
Kadına şiddetle ilgili ben tamamıyla politik olduğunu düşünüyorum. Bunun için gerekli yasal çalışmaların yapılmadığını düşünüyorum. Bunu hani parti olarak da bakmıyorum. Yani tüm partilere bir takım sorumluluklar düşüyor ve o sorumlulukları tüm partilerin yerine getirmediğini düşünüyorum. Hani nutuk atmakla olacak iş değil bu. Düzenlemeye getirirsin, meclisten geçirirsin. Hem böylelikle de şeyi de görmüş oluruz. Kim bu konuda daha samimi, kim değil bunu öğrenmiş oluruz. O yüzden hani politik bir yaklaşımla bakıyorum. Siyasetçilere ve meclise görev düşüyor.
Peki kadın kavramı sizin için ne ifade ediyor? Kadın nedir?
Kadın nedir?
Cevap vermek ister misin?
Yok.
Kadın nedir? Güzel bir soru. Ama biraz felsefik bir soru. Kadın nedir? Dini açıdan da baktığın zaman, geleneksel açıdan da baktığın zaman çok önemli bir yere sahip aslında. Yani hem dinen hem örf adetimizde çok önemli bir yere sahip. Bana göre eğer bir cümleyle ifade edeceksem kadın hayattır diyelim. Tamam.
Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ya Türkçe çok iyi bilmediğim için bilmiyorum nasıl söyleyeyim yani. Ama Türkiye'de herhalde çok şiddet var yani.
Olsun o zaman.
Ben Rusum. Rusya'da pek yok. Ama Türkiye'de çok var. Bir sürü haber çıkıyor sürekli işte bizim yabancılarla ilgili. İşte bu kadını kocası dövdü, şöyle öldürdü bilmem ne.
Sizce ne yapılabilir peki?
Bence ceza daha ağır olabilir.
Sizin için kadın ne demek? Kadın nedir?
Kadın nedir? Biz. <laughs> Evet.
Çok sinirliyim gerçekten. Özellikle dün bir tane video vardı Twitter'da gördüm. Resmen böyle ağlayacaktım yani. Ve hiç kimse tepki de gösteremiyor buna. Yani herkes sosyal medyadan sesini duyurmaya çalışıyor ama sürekli aynı şeyler oluyor yani değişen hiçbir şey yok.
Sizce yaptırımları ne olmalı?
Yaptırım ya çok kötü şeyler duymalıyız ki artık tekrarlanmamalı bence.
Bu artışın sebebi ne?
Bu artışın sebebi bilmiyorum. Sanırım bilmiyorum ki insanlar galiba korkmuyorlar bir şeylerden. Mesela bir kadına zarar verirken bize bir şey olmaz diye düşünüyorlar. Böyle düşünüyorum.
Kadın nedir sizce? Kadın kavramı.
Kadın bence yani nasıl diyeyim ki bu insanların başı yani kadın. Bir kadın olmasa olmaz ki hiç kimse olmaz.
Kadınlar güçlerinin farkında olmalı, kendileri ezdirmemeli ve fikirlerini özgür bir şekilde aktarabilmelidir. Bence adalet olduğu gibi yerini bulamıyor. Yetkili kişilerin bu konularda daha özverili davranıp ve hani aileler bozulmasın diye bunların normalleştirilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Bazen kadın çok iyi bir şey olabilir. Bazen de öyle olmaz yani. Nasıl düşünüyorlar yani biz erkekler onların hakkında nasıl düşünüyoruz? Öyle yani kadınlar öyledir. Bazen kötü düşünüyoruz, bazen de iyi düşünüyoruz ama bizim annemiz, kardeşlerimiz kan şeydir, kadındır. O yüzden ben de bence yani dünyada kadınsız olmaz. Yani kadın çok güçlü bir şeydir.
Gerçekten hiç uygun görmediğimiz bir şey. Kötü çağın şiddetlerine karşı tepkiliyiz hepimiz. Kadınlar Allah'ın emanetidir bize. Yani pek diyecek bir şeyim yok. Onu yapanlar insan değil yani. Yaptırımı ağır şiddet olmalı yani. Ağır şiddetli devlet yasalarının çok sert olması gerekir bu konuda. Yani geçmişe yönelik baktığımızda bundan birkaç yüzyıl önce kadınlar hakkında belirli yasalar çıkartmıştır bazı devletler. Örnek alınabilir.